Daha kapalı saha futbol turnuvasında iki tane minik taraftarla beraberiz. Onların isimlerini öğrenelim ilk önce. Adın ne yakışıklı?
Numan.
Numan. Senin adın ne?
Tunahan.
Tunahan. Siz, siz e, takımınızı desteklemeye mi geldiniz? Desteklemeye geldiniz. Hangi takım sizin? Göster bakayım şurada. Hangi renkler sizin? Hangileri sizin? Kırmızılar mı?
Evet.
Kırmızılar.
Evet.
Senin baban oynuyor mu Numan?
Onu.
Kaç numara?
Kırmızılar.
Hangisi? İki numara oynayan mı? Ne babanın ismi ne?
Rıdvan.
Rıdvan.
Evet.
İyi oynuyor mu baban?
Evet.
He?
Bir kere de gol attılar.
Attılar mı?
Evet babam bile altı.
Maç kaç kaç biliyor mu? Ha?
Bir kere altı altı.
on on. on on mu? on on. Kim yeniyor on on?
Babamlar. Hayır, altı altı.
Babanlar. <laughs> Babanlar yeniyor. Aferin sana. Hadi bakalım şu tarafa dönelim de alkışlayalım babanları. Hadi hep beraber. Dön bu tarafa böyle alkışlayalım babanları. Hadi. Alkışlamayacağım. Baba diye var bakayım, duyacak mı seni?
Baba.
Hangisi?
Başı. Bak.
Ha, o top ayağında olan mı?
Evet.
Ha şu.
Evet.
Düşen. Yere düşen.
Evet.
Tamam, aferin size.
Orada bir kere düştü, orada bir kere düştü.
Düştü mü? Düştü.
Ali abi süpersin Ali abi.
He?
Öbürkü daha düşmüş.
Öbürkü daha düşmüş. Tamam hadi aferin size bakalım. Hadi görüşürüz çocuklar.